Ödemiş İlkkurşun Mahallesi sakinleri Torbalı Ödemiş Bölünmüş Yol Projesi kapsamında açılacak yeni güzergahla ilgili olarak eylem yaptı.
Hükümet, duy sesimizi, bu gelen ilk kurşunun
Basın açıklamasını Nefne Atik okudu.
İlkkurşun Köyü, İzmir ili Ödemiş ilçesinin on kilometre batısında yer alan Kurtuluş Savaşı'nda ilk örgütlü mücadelenin başladığı tarihi bir köydür. İzmir Torbalı'dan bu yana genişletilip onarımı yapılan bir yol olan D üç yüz on İzmir Ödemiş Karayolu, İlkkurşun'un yaklaşık sekiz yüz metre güneyinden geçmesine rağmen İzmir Ödemiş Karayolu'nun batı tarafında ve tarihi İlkkurşun Tepesi yakınındaki Maraş mevkisi üzerinde bulunan Yörük Köprüsü'ne kadar üç kilometrelik bir yol yapılmak istenmekle birlikte ülkemiz kamu yararı gereği mevcut yolun genişletilerek tarihin, kültürel mirasın, verimli tara-, tarım arazilerinin, doğanın, yeşilin, yarım asırlık zeytinlerin ve kahramanlık bölgesi İlkkurşun Tepelerinin titizlikle korunmasını istiyoruz.
Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Yaşar Altankaya, beş milyon Çerkez bu köyün arkasında olacağız dedi.
Buna izin vermeyeceğiz. Bu köy adı üstünde ilk kurşunu atan Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir mücadeleye ön ayak olmuş bir köyün vatandaşları. Bu köyün, bu ülkenin sahipleri size sahip çıkmazsa da biz beş milyon kardeşiniz sizin yanınızda olacağız ve sahip çıkacağız. Türkiye'nin neresinde yaşıyorsa yaşasın Çerkesler bu köyü yalnız bırakmayacaklar. Haklı mücadelemizi sürdüreceğiz. Hakkımızı alacağız. Bu verdikleri tahribatı da düzeltmelerini sağlayacağız. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sağında solunda dolgu yapılan yeri görüyoruz.
Tamam.
Gördük. Bu e, başlandı. E, yol genişletme çalışması adı altında başlandı. Yapılıyordu.
Tamam.
Biz İlkkurşunköy halkı olarak buraya e, sesimizi çıkarmadık. Yol gerekiyor. Geniş yol gerekiyor. Ondan sonra bir karar duyduk ki e, bu yoldan vazgeçilip e, bu yolun e, bir kilometre ilerisinden başlayarak bizim o gittiğimiz bölgenin o tepesinden zeytin ağaçlarının devamından e, ovaya girip o tep-, e, Maraş mevki diye geçiyor orası.
Ne o tepenin adı ne? Maraş mevki. Evet efendim.
Maraş mevki oradan geçiyor Yörük Tepeleri.
He. Tamam.
Geçmesini istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Meramız yok oluyor. Zeytin ağaçlarımız yok oluyor. E, verimli arazilerimiz yok oluyor.
Tamam.
Vatandaşlar protesto için Kafkas dansları oynayarak ana yol kenarında bir kilometrelik yürüyüş yaptı.